Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bizim <laughs> havaalanında sandviç yiyoruz. Ee, bu sefer Malta'ya gidiyoruz ve inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. İnanamıyorum yani. Malta'ya gidiyoruz. Kimsenin haberi yok bu arada. Herkesten gizleyerek gidiyoruz bu sefer. Ve tekrardan oralara gideceğime, tekrardan oraya... Ya inanamıyorum yani orada olacağım. O, o kadar heyecanlıyım ki inanamıyorum yani. Arkadaşlar uçağım orada. Malta Hava Yolları uçağımız şurada. Uçağa gidiyoruz şimdi. İndik. E, Malta Hava Yolları ile gidiyoruz ve hani uçak çok küçük.
Evet.
Yani böyle hani küçücük bir alanımız var.
Bayağı küçük.
Yani hiç güzel değil.
Ve çok da boş.
Evet.
Dolu değil hepsi.
E, bir de mesela çok fazla Türk var şu an uçakta ve ben hani Türk Hava Yolları ile Malta'ya giderken tek Türk bendim. Yani o yüzden bir mantıksızlık var, anlayamadım. Arkadaşlar şimdi uyandık. Bizi uyandırdı hostesler ve iniyoruz. Gerçekten o kadar, o kadar mutluyum ki. Şimdi bavullarımızı aldık gidiyoruz ve bu sefer beni bekleyen biri yok. Ama çok çok daha mutluyum yani. Benim yeni evimi görüyor musunuz? Küba'ya geldik şimdi, çok açız. Bizi otele almadılar. Ee, saat üçte gelebilirsiniz dediler. Odamız hazır değilmiş. Biz de işte e, Saint Julian's'ı biraz dolaştık. Nehir'e gösterdi. Sonra Küba'ya geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeklerimiz geldi. Odamıza geldik. Ben şimdi bir oda turu yapayım. Yani düşündüğüm kadar güzel çıkmadı oda ama yeri, konumu mükemmel olduğu için gösteriyorum. Ben bu renkler ve bu şeylerle gerçekten anlayamadım ama konsept. Şimdi e, böyle bir turuncu bir duvarımız var. Üstte böyle gözüküyor. Buraya boyamamışlar sanırım. Yatağımız bu şekilde. Böyle çok renkli duruyor. Burada saç kurutma makinemiz var. Buraya bir ayna koymuşlar. Böyle televizyonumuz, işte dolabımız falan var. Şimdi tuvalet turu. Ee, burada böyle bir duşumuz var. Böyle. Ya bence kötü değil. Vay. Şimdi otelden çıktık ve e, Valletta'ya gidiyoruz. Böyle kombinlerimiz. Ve şimdi artık gerçekten hani düzgün bir şekilde gezebiliyoruz. O yüzden çok mutluyuz. Otelimizi de gösterdim zaten. Valletta'ya otobüs bak beklemeye gideceğiz. Şimdi zaten buradaki otobüslerin asla gelmeyecek yani. yirmi saat bekleriz artık. Otobüsteyiz şimdi. Benim e, kartımı iptal etmişler. Ben kartımı düzelttirmeye çalışacağım. Yine de kart çıkarttıracağız ama yani daha bir yarım saatimiz falan var Valletta'ya. Bence de.
Ama yine de mükemmel bir yer yani. Valletta'ya geldik şimdi. Ben zaten buradayken benim e, en sevmediğim yerlerden biri Valletta'ydı ama yirmi kere falan gelmiştim yani. Şimdi tekrar geldim. Burasında bir çeşme var. Bu çeşme e, ünlü şey. Sadece bu var. İlerisi de Valletta'nın kendi şeyi var. Valletta buranın başkenti ama yani on adım falan. Burası başkent. Şu an eskiden de Mdina'ymış başkent. Mdina'da da Game of Thrones çekiliyor. Orayı da göstereceğim size. Şimdi kartlarımızı aldık. Benim kart, ben aslında sonsuza kadar kullanabileceğim bedava kart almıştım ama onlar T D otobüslerine geçmiyormuş. Ben bunu biliyordum aslında ama basınca bastı diye geçmiştim dört kere falan. <laughs> Ben öyle yapınca benim kartımı bloke etmişler. O yüzden parasını verdim, düzelttiler şimdi. Her basınca bir buçuk euro veriyorlarmış. Nehir'e de yedi günlük kart aldık. O da bence gayet mantıklı ama yedi günlük alırsanız bütün otobüslere binebiliyorsunuz hepsine. Burası şimdi Valletta'nın girişi. Dondurma aldık şimdi Tiffany's'den. Burası burada ünlüymüş. Ben deneyememiştim o zaman. Valletta'da bir yere geldik. Şimdi oturuyoruz ara sokakta bir yerde. Ben daha önce de buraya gelmiştim ama e, yüksek masalara oturmuştum. Bizi rezervasyon diye almadılar. Ayıp yani gerçekten. İçiyoruz. İkimiz de aynısını içiyoruz. E, happy hour vardı. E, denedik. E, Pornstar Martini içiyoruz ve çok güzelmiş. Şimdi Upper Gar- Baraka Gardens'a geldik. Ben daha önce girememiştim buraya. Manzarasını göstereceğim. Yani dünyanın en korkunç Günaydın. <laughs> Ee, biz otobüsteyiz şimdi, kalktık saat on iki buçuk falan. Temel Reis'in çekildiği köy. Ona gideceğiz. Orada da yakınlarda iki tane e, plaj var. Orada yüzmeye gideceğiz. E, şimdi Paradise Bay ile bir şey var. Paradise Bay çok e, şey küçük biraz ama çok çok güzel. Ama şu an biraz geç olduğu için çok kalabalık olur diye ona gitmedik. Ve e, otobüse gidiyoruz. Bir saat falan yol. Ve gerçekten o kadar kalabalık ki otobüs tutunarak bir saat nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Şimdi otobüsten indik, diğer aktarmamızı yapacaktık ama e, yirmi beş dakika sonra falan geliyor otobüs. O yüzden biz de bekliyoruz şimdi. Bir tane, evet, asla zamanda gelmiyor.
Çok uzun sürelerde geliyor.
Şimdi bir tane evin önünde oturduk, şöyle bir ev. E, ama sokak güzel. Neyi de beğendi sokağı.
Bayağı tatlı.
O yüzden oturuyoruz şimdi. on dakika falan gelmezse Bolt çağıracağız.
Bir tane Oreo almıştık ve Oreo'muzun tatlılığına bakar mısınız? Girdik, e, gidiyoruz ve yani yirmi beş euro bir bilet çok pahalıymış ama mısır veriyorlar. Buranın da yüzme e, şeyi varmış, denize girebiliyorsunuz, havuza girebiliyorsunuz ama sanırım oralar tekrar orada para veriyoruz. Ben öyle biliyorum. Göreceğiz şimdi, çok güzel gözüküyor, hemen size göstereceğim. Ya daha yeni girdik ama denize bir bakın. O kadar tatlı bir yer ki şuna bakar mısınız?
Incredible twenty-two and a half minutes on Donald Mother as the taxi as Coal Oil.
Şimdi mısırlarımızı aldık ve burada Temel Reis'in belgeseli varmış, onu izliyoruz.
Roberta Maxwell as Nana Oil.
Yendim. Arkadaşlar X O X'te aldım.
This is just for me, huh? To to enjoy. This is not for sale. Huh?
Kenara gidecek.
Oo. Helal olsun.
Koydum, gördüm. <laughs> İyiydi ki. Biz şimdi denize girdik çıktık ve yani deniz o kadar güzeldi ki, o kadar mutlu olduk ki, çok güzel deniz ve buraya böyle oyun şeyleri koymuşlar, çıkıp atlıyorsunuz falan. Hepsi çok güzeldi, çok beğendik. Şimdi oturduk, su aldık bir tane. Burada kafemsi bir şey var, oradan su alıyorduk. Çocukla konuşuyoruz konuşuyoruz. Ama iki üç kere gittim. Sonra üçüncü gidişimde dedi ki hani nerelisin dedi. Türk'üm dedim. <laughs> O da Türkmüş ve on beş saatte onunla konuştuk ve gerçekten Türkler mükemmel insanlar. O yüzden bizim e, bedava buzumuz var şu anda. Bu köyden çıktıktan sonra Temel Reis'in köyünden otobüs bekledik. Böyle bir yarım saat falan otobüs bekledik ve otobüs gelmedi. Sonra geldi ve o kadar çok kişi aynı anda biniyordu ki binemedik ve bizi almadı. Biz normalde oradan başka bir e, beach'e gidecektik. Ama sonra orada otobüsler kalkıyordu. Sliema ya da Saint Julian's otobüsler değil de bir tane adam beş euro verin götürüyor çok fazla kişiyi. Biz de ona bindik. Şimdi Saint Julian's'a geri geldik. Otele gideceğiz. İşte hazırlanacağız. Tekrar çıkacağız. Bakın Fenerbahçeli bileklik buldum. Odamıza geldik şimdi ve gerçekten bugün mükemmel bir gündü. O kadar mutluydum ki çok çok beğendim. Kesinlikle Popeyes Village'a gitmelisiniz. O kadar güzeldi ki. Ben daha önce geçmeden neden gitmemişim gerçekten bilmiyorum.
Azıcık da işte çalış.
Şimdi Türk restoranına geldik, Kebap Factory'e, benim favori yerim olan. Ee, ben pizza yiyecektim aslında burada ama yoktu. Ben de döner aldım. Bir de patates aldık böyle. Şimdi burada Kebap Factory'nin yanında Kebap Factory şurada Rusty diye bir bar var. Burası da Türklerin aynı kişi işletiyor. Oraya geldik, şimdi burada oturuyoruz. Bugün e, her çarşamba Türk gecesi oluyor. Şu an oradayız. Günaydın. Bugün tekrar Valletta'ya gidiyoruz. Şimdi Three Seas'e gideceğiz. Ee, saat biraz geç oldu ama Saint Julian's'ta takıldık biraz. O yüzden şimdi Valletta'ya gideceğiz. Buradan Valletta'ya gitmek gerçekten uzun sürüyor. Bir kırk dakika falan otobüsle. Oradan da e, gondol mu ne ona bineceğiz ve Three Seas'e gideceğiz. Valletta'ya geldik. Bir yemek yiyeceğiz şimdi. Ondan sonra da bu Upper Barrakka Gardens'ın altından asansör iniyormuş. İniyorsunuz. Ondan sonra orada feribotlar ve gondollar varmış. Seçip oradan Three Seas'e gidiyormuşsunuz. Bu arada feribota mı binmek? Ee, buralardan şu aşağıda pizzaları var bunların. Ee, mozzarellalı var, şey, zeytinlisi falan var. Herkes onlardan alıyor dilim pizza. Bir dilimi çok fazla yetiyor ama hani aşırı yağlı ama ben çok seviyordum. Şimdi Doktor Juice'tan e, meyve sularımızı aldık, smoothie gibi. Bir de e, böyle şeyler aldık. Avokadolu, yumurtalı falan sandviçler aldık. Şimdi onları yiyeceğiz ama oturma yeri yoktu. O yüzden artık nereye bulursak oraya oturacağız. Şimdi sandviçimi aldım. Tadım testi yapıyorum. Böyle görünüyor içi. Beklediğimden gayet güzelmiş bu arada. O yüzden on üzerinden sekiz veriyorum. Bayağı büyük bir de. Bir de ısıtmaları çok hoşuma gitti. Upper Barrakka Gardens'a gidiyoruz. Gondola binmek için ve yani her zaman gibi yüz elli saat yokuş çıkıyoruz. Şimdi asansöre bindik aşağı inmek. Şurada top atışı oluyor saat dörtte her zaman. Ama biz ona yetişemedik sanırım. Şimdi gondola bindik ve o kadar garip ki. Şimdi geldik Three Seas'e ve böyle çok sakin ve üç kişi falan yaşıyor sanırım burada. Etrafı gezeceğiz. Ben de buraları çok bilmiyorum. O yüzden nereye bulursak oraya gideceğiz şimdi. Ama gerçekten iki kişi yaşıyor yani.
Biz otele geri geldik. Bizim otelin üst katında e, havuzumuz falan böyle bir şeylerimiz var. Rooftop gibi. Oraya geldik şimdi ilk defa. E, birazdan havuza gireceğim. Şimdi oturuyorum, güneşleniyorum. Güya da güneş de yok burada. Öyle bence bu hoş bir şey. Odamız ne kadar kötü olsa da yani. Şimdi hazırlandık, çıktık. Kombinimiz böyle. Yemek yemeye gidiyoruz. Bir tane Yunan restoranı var, ona bakacağız ama res- rezervasyonla alıyormuş sanırım. Büyük ihtimal yetişemeyeceğiz o yüzden. Çok güzel hava ve çok mutlu oldum. Bilmiyorum şu an çok. Şimdi Yunan restoranına geldik. Yer varmış. Manakis Greek Taverna diye şurada yazıyor zaten. Buraya geldik deneyeceğiz. Özür dilerim e, <laughs> Türklerden ve Türk genlerinden buraya geldiğim için ama balık tadına bakmak istiyorum. O yüzden şimdi deneyeceğiz. Şurada da Gululu var. Burası da Malta yemekleri yapıyor genelde. Oraya da gideceğiz bir gün. Manzaramız da böyle. Menü de bu şekilde görmek isterseniz. Meze aldık böyle ortaya. Üçlü meze getirdiler. Şurada da ekmek var. Balık aldım. Ben balığımız gelecek. Onlar yemeğimiz geldi ve hani gerçekten kafam kadar balığım var. Ee, patates kızartması verdiler bir de <laughs> salatası. Hayatımda gördüğüm en büyük balık olduğu için sadece bu kadar yiyebildim. Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün de kombinimiz bu şekilde çünkü sahile gideceğiz bugün. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Sonra Golden Bay'e gideceğiz. Golden Bay de buradan elli beş dakika falan otobüsle ama gideceğiz yani. Sonra belki Bolt'a bineriz, bilmiyorum. Şişko pankekler yapan bir yer vardı. Buradan aldık ama sadece kart geçiyormuş. Şimdi deneyeceğiz. Tadım testi yapıyorum şimdi. Aşırı böyle karamel çok tatlı geliyor. Azıcık geliyor ama çok güzel ve yumuşacık ama biraz böyle bir yumurta tadı var. Ama on üzerinden sekiz veriyorum. Şimdi yine Doktor Juice'dan meyve suyumu aldım. Hangover Booster bu sefer. McDonald's'tan kaşarlı tost aldım. Ve onu yiyorum. <laughs> Nehir de Doktor Juice'dan aldı. Ve McDonald's'ın önünde oturduk. <laughs> Orada yiyoruz ve herkes aynı olayı yapıyor. Çok garip yani. Otobüs gelmedi, yirmi saattir bekledik. Şimdi o yüzden Bolt'a bindik. Gidiyoruz Golden Bay'e. Bir yarım saat falan arabayla gideceğiz büyük ihtimalle. La Casa de Papel çalıyorlar. La Casa de Papel. Bu arada Golden Bay'e geldik şimdi. Şezlong ve umbrella almak paralı. Ve çok dolu gerçekten. Burası altıda kapanıyormuş. Gerçekten çok sinirliyim şu an. Şimdi denizden çıktık biz. Burayı gerçekten beğenmedik yani. Büyükada'daki halk plajına da gitsek aynı olaymış yani. Girişi ücretsizdi ama şezlonglara, şemsiyeye, her şeye para verdik. Çok da gereksizdi. Çok uzakta. Bir de Bolt'la geldik. Bence başka yere gitsek daha güzel olabilirdi ama bu da bir deneyimdi yani, öyle diyelim. Şöyle göstereyim, baksanıza yani böyle gözüküyor.
Burada yukarıda bir tane restoran var. Oraya oturduk ve e, yemek yiyeceğiz şimdi biraz. Çünkü Bolt çağırmak istemedik. Bolt'a kırk beş euro dedi. Ben de biraz bekleyip sonra veririm. kırk beş euro vereceğime gerçekten yürürüm çok daha iyi yani. O yüzden bekliyoruz şu an. Şimdi muhteşem yemeğimiz geldi. Böyle. Günaydın arkadaşlar. Şimdi bir anda bir yağmur yağdı yani. Şimdi kesildi yağmur. Ee, gideceğiz şimdi Sliema'ya gideceğiz bugün sanırım. Aslında Mdina'ya gidecektik ya da Gozo'ya gidecektik ama Sliema'ya gideceğiz. Çünkü saat biraz geç oldu. Bir de benim e, kuzenim de burada, onu görmek için Sliema'ya gideceğiz. Bir kahve içeceğiz falan. Sliema çok tatlı bir yer. Hı.
Onları yedirdik.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, biz şimdi e, Medine'ye geldik. Ben çok uzun zaman çekmeyi unuttum gerçekten.
Evet.
Ee, şimdi etrafı bir çekeceğim. Ben burayı çok seviyorum. Aşırı güzel bence burası. Ve burası eski başkentmiş. Bir de Game of Thrones'un çekildiği yer. Ve gerçekten çok güzel. Ya böyle çok sesli olmasına rağmen değil mi?
Ben de
Evet, çok güzel. Buradan da Rabat'a gideceğiz. Orayı da çekeceğim zaten. Bu arada bir de buranın e, bu cam şeyleri ünlü. Camdan sürekli böyle hediyelikler yapıyorlar. Burası da Game of Thrones'un çekildiği o kale. Bu işte o kapı. Şu kale. Rabat'a geldik tekrardan şimdi. Ya Rabat o kadar yakındı ki ve ben ilk geldiğimde çok daha güzeldi. Ama tekrar bir göstereyim etrafı ve o kadar boş ki buralar. Hani tamam her yer çok kalabalık değildi ama burası daha da boş yani. <laughs> Bir şey olmaz.
Aşırı doyurmasın diye sustum.
Şimdi bir tane dondurmacıya geldik. Malta geleneksel dondurmacısıymış. Beş tane çeşit vardı. Bir tanesinde helva bir şey diyor. Ben de bu ne diye sordum. Dedi ki Türk helvası ama şey yazıyor, Maltese Traditional. Ya pardon, helvamız yani ne aradan sizin oldu? Neyse ben de ondan aldım. Şimdi şöyle gözüküyor. Tadına bakmadım. Şimdi beraber bakalım helvalı Malta dondurmasına. <laughs> Gerçekten biri marketteki Costco helvayı bunun içine koymuş yani. Tam olarak öyle. Saint Julian's'ın orada böyle durup durup herkes yüzüyor. Duşlarım ama yüzeceğiz şimdi. İçecek falan aldık, onları içeceğiz. Malta'nın kendi özel birası yani kendi markaları bu. Tek ürettikleri şey de bu. Bunu deneyeceğiz şimdi. Yolda böyle bir Malta'nın özel şeyini yapmışlar. Adam bunu denememizi istedi, Antep fıstıklı olan.
Aynen. Farklı çeşitleri vardı, bunu aldık.
Şimdi onu deneyeceğiz. Evet, dene bir.
Oha.
Böyle gözüküyor içi. Güzel mi?
Güzel.
Hmm.
Dışı biraz kuru ama.
İçindeki çok güzelmiş ama.
Aha.
Ama çok pahalıydı. sekiz euro verdik yani. Ne yapıyorsunuz? Pardon da.
Ama güzel.
Ama güzelmiş evet gerçekten. Günaydın arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, biz şimdi kalktık ve şapka aldık. Malta şapkası ikimiz de. Sliema'ya gideceğiz. Aslında Comino ile Gozo'nun turuna gitmek istemiştik ama yetişebilecek miyiz bilmiyorum. Gidip soracağız oradaki insanlara biz de, de turu alabilir misiniz diye. Alamazlarsa da e, ben şey Marsaxlokk'a gitmeyi planlıyorum. Bir de e, ben buraya her geldiğimde buranın böyle pizzaları var ama hani içine böyle yüz elli bin kilo yağ koyuyorlar.
Çok yağlı gerçekten.
Hani inanılmaz yağlı. Onu hep kahvaltı yapıyorduk biz e, sabahları. Şimdi ondan aldık, tekrar yiyeceğiz ama yani yağını görmeniz gerekiyor yani. Şimdi Sliema'ya geldik. Karşımız Valletta ve e, bu tarafta Sliema. Bir tane bot turu buldum. on beş tane yere falan sordum. Bir tanesinde varmış ama dört buçuktan dokuza kadar gidiyormuş Comino'ya. Biz de şimdi onu almaya gideceğiz. Comino turunu aldık. otuz beş euro verdik bir kişiye. Şimdi gideceğiz. Orada bize soracaklarmış ister misiniz mağara şeyine gelmek diye. dört buçukta başlıyor. Saat şu an iki falan. Burada bir alışveriş merkezi vardı. Ben de şimdi oraya götürüyorum Nehir'i. Alışveriş merkezine geldik şimdi ve yolu hatırlıyormuşum. O kadar mutlu oldum ki yolu hatırladığım için gerçekten. Evet, e, Malta'nın tek alışveriş merkezine hoş geldiniz. Burası. Şimdi biz alışveriş merkezine geldik. E, benim en sevdiğim şey olan bu My Cookie Dough'dan şey tatlı aldık ve deneyeceğiz. Ne bir? Güzel mi? Değil mi? Çok güzel. Bak kesinlikle buraya gelin. Teknemiz buymuş. Şimdi biniyoruz. İnsanlar da biniyorlar. Bindik şimdi teknemize. Böyle insanlar oturuyor. Böyle etrafta oturuyoruz. Bekliyoruz yani gitmeyi. Yani gerçekten çok sıcak ve e, çok sıcak. Umarım artık kalkar. İnsanlar geliyor. Bize böyle bileklik taktılar. Bir tane de bedava kokteylimiz varmış. Gideceğiz öyle. E, yüz elli milyon saat sonra kalktık sonunda, gerçekten gidiyoruz ve büyük ihtimal yarım saat, bir saat sürecek yol çünkü Çirkeva'ya gidemezdik. Çok uzaktı Çirkeva. Biz de Sliema'dan bindik yani ama Çirkeva'dan çok daha yakın, onu biliyorum. Ama daha biz bayağı gideceğiz.
Guided by the crew, I repeat, in case of emergency.
Şimdi çok yaklaştık Comino'ya. Biz yolda biraz uyuduk. Pringles'ımız var bu arada, onu yiyoruz. Ee, bir yarım saat falan uyuduk yolda.
Evet, çok iyiydi.
Ama bence de, ama şimdi burada mağaralar var ve e, mağara turu da yapıyorlarmış on beş euroya. Kimse gitmedi. Ben gitmek çok istemiştim ama yani evet, ama kimse almadı, anlamadım neden ya.
Biz de tek gitmek istemedik.
Şimdi bizim bu tarafımız Gozo, böyle biraz güneş var gözükmüyor ama şu tarafımız Şu tarafımız Komino. Biz o tarafa döneceğiz. Geldik. Burası Blue Lagoon şimdi.
Altrimenti non si trova.
Çok kalabalık. Bakın burada bir tane kaydıraklı tekne var. Ben aslında bunlardan istemiştim. Çok tatlı değil mi? Ama bulamadık. Şimdi karaya çıktık ve o kadar iyi gözüküyor ki hani anlatamam yani. Şimdi burada çok kalabalık oluyormuş. Birilerinin gelmesi gerekiyormuş. O yüzden bize böyle bir giriş şeyi verdiler. Herkes giremiyor böyle. Arada girebiliyorlarmış ve buranın ünlü bir kokteyli var ananastan. Şimdi ondan alacağız ve sonra denize gideceğiz. Deniz o kadar güzel gözüküyor ki. Ben kokteylimi aldım ve çok güzel gözüküyor. O kadar tatlı ki. Şimdi Nehir'inkini bekliyoruz ve yani inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Aldık, Nehir de aldı şimdi ve içeceğiz ve o kadar tatlı gözüküyor ki sonra denize gireceğiz. Denizden çıktık ve hayatımıza girdiğimiz en iyi deniz falandı. Aşırı akıntılıydı. Ama böyle hani hem çok akıntı vardı ve bizi buraya buraya götürüyordu ama o kadar şeffaftı ki her şeyi tamamen görebiliyorduk ve çok güzeldi. Çok çok güzel, çok beğendik. Arkadaşlar biz dönüyoruz ve çok üzgünüz. Gerçekten ben burayı o kadar seviyorum ki yani mükemmel bir yer. Gerçekten hayatımda gördüğüm en güzel. Buraya tekrar geleceğim. Ben sene yine buradayım. Gerçekten söz veriyorum, yine buradayım. Her zaman buradayım ve burada çalışmaya da geleceğim. Daha uzun da kalacağım ben burada, söz veriyorum. Şimdi bir de e, ilk geldiğimizde hatırlıyorsunuzdur belki Küba'ya gelmiştik ilk yemek yediğimiz zaman. Şimdi yine aynı yerdeyiz Küba'da ve aynı şeyi yiyeceğim ben ve bitiyor. Şu manzaranın mükemmelliğine bakar mısınız ya? Burası ya cennet cennet. Son yemeğimiz. Bot çağırdık ve gidiyoruz. Yani size Malta'nın sıcağını anlatamam ama bir şeyle gösterebilirim. Şuna bakar mısınız? Ha, yani uçaktaki şeye bakar mısınız? Ayrıca o kadar sıcak ki camları kapatmışlar binerken.